Eğitim konusunu konuşacağız hocamla.
Cumhuriyetin yüzüncü yılında eğitime dair ne demek istersiniz?
yüz yıllık sürecin belki de en kötü dönemini yaşıyoruz.
Eğitimin adı var, kendisi yok.
otuz yıl geriye gitsek elli yıl ileri gideceğiz.
Atatürk yüz yıl önce harf devrimiyle başladı.
Hedefi akıl ve bilime dayanan laik eğitim sistemiyle çağdaş dünya ile uyumlu bir kuşak yetiştirmekti.
Cumhuriyet emeklerken bile ilkokullarda sanat eğitimine ayrılan haftalık ders saati dört, köy enstitüleri yıllarında altı iken geçen yıl ikiye düşürüldü.
yüzüncü yılda düşürülen sadece sanat eğitimi saati değil, Atatürk'ün bir milletvekili maaşına denk maaşı olacak dediği öğretmen maaşları da düşürüldü. Kutsal sayılan öğretmen ekmek peynir hesabı yapar hale geldi. Türkiye öğrencisine O E C D ülkelerinin yarısı, hatta bazı alanlarda dörtte bir bütçe ayırıyor. Oysa Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılında çok daha fazla bütçe ayırıyordu. Üç çocuk önerisi yapan iktidar halkın vergisinden halkın çocuğuna bütçe ayırmadıkça ailelerin yükü arttı. Öğrencilerin başarıları yarıştırılır olacağına mutsuzluk oranları karşılaştırılır oldu. yüzüncü yıla geldiğimizde Türkiye öğrenci intiharları sayar hale geldi.
Hep aşağı inen ivmeler, grafikler yok eğitimde. Elbette yıllar içinde artış gösteren rakamlar da oldu. on yılda devlet okulu sayısı neredeyse yerinde sayarken özel okul sayısı on altı kat arttı.
Eğitim harcamalarında velilerin payının, yani eğitim harcamaları yükünün en yüksek olduğu ülkeler arasındadır. Devlet okullarında dahi çocuk okutmak büyük bir harcama kalemi haline gelmiştir.
İmam Hatip okulu sayısı on bir buçuk kat ve bu okullardaki öğrenci sayısı on dokuz kat arttı. Atama bekleyen öğretmenlerin oranı ise yüzde doksan üç oldu.
Eski üniversite hayatını, o kitaplarda anlatılan ya da ne bileyim gördüğümüz, izlediğimiz üniversite hayatını ben şu an tadamıyorum. Ee, yok yani o üniversite hayatı şu an.
Yeni bir üniversite yaşamı vardı Erdoğan'ın yeni Türkiye yüzyılında. Eskiden sağ sol ideolojik temelli eylemler olan kampüslerde öğrenciler barınamıyoruz dediği için gözaltına alınır oldu. Entelektüel tartışmalar yerini etiket fiyatı sohbetlerine bıraktı.
Yemekhane yemeklerimizde yani idare eder diyeyim. Bazı yemekler çok kötü olabiliyor. Yani okul, okul dışında da yemek konusunda tabii ki yemekler dışarıda pahalı. Hani ev alışverişi olarak da market alışverişi de bizim için biraz pahalı oluyor.
Sizin zamanınızda üniversite kazanmak gerçekten bir onurdu, gerçekten bir prestijdi.
Türkiye'nin eğitimi genel olarak çok iyi bir noktada değil şu an için.
Kimisinin umudu belkilerde saklı, kimisi reform istiyor, kimisi de Atatürk'ün bayrağını alıp taşımak istiyor. Eğitimde devrim diyor.
iki üç kanunla olacak bir şey değil, komple direkt eğitim devrimi yapmak gerekiyor.
Ben üniversitede okuyorum ama ilkokuldan itibaren bir düzenleme gerekiyor bence.
Belki ileride daha iyi zamanlar geçireceğiz, daha iyi günler göreceğiz. Yani e, buradan belki mezun olacağız, daha iyi işlerde olacağız.
Eğitimde yaşanan bu geçmişe yolculuğu ancak birlikte durdurabiliriz ve durduracağız.
Sonuna kadar da savaşacağız, direneceğiz diyorum. Teşekkürler sesimiz olduğunuz için.